Gelin bugün tarihin karanlık ama bir o kadar da önemli bir sayfasına bakalım. Tarih boyunca kadın bedenini ve davranışlarını kontrol etme çabası gerçekten akıl almaz yöntemlere yol açmış. İşte bu kontrolün tarihidir. Şimdi bu konuya girerken akılda tutmamız gereken temel bir şey var. Kadınlara yönelik cezalar tarih boyunca sadece can yakmak için tasarlanmadı. Hayır, asıl amaç belli bir toplumsal düzeni zorla kabul ettirmekti. Konumuzun ilk bölümünde cezanın nasıl bir halk gösterisine, bir nevi bir tiyatroya dönüştüğünü göreceğiz. Burada amaç sadece fiziksel acı değil, aynı zamanda kişiyi herkesin önünde küçük düşürerek toplumsal bir baskı yaratmaktı. İşte bu aletlerden ilki İspanyol eşeği. İspanyol Engizisyonu ve Orta Çağ'da kullanılmış ve amacı da tek kelimeyle korkunç. Kurbanına en üst düzeyde acı çektirirken bunu herkesin gözü önünde yapmak. Bu sürecin her bir adımı o kadar hesaplı ki, kurbanı o keskin sırta oturtmak, sonra baskıyı artırmak için ayaklarına ağırlıklar bağlamak, bazen de katran ve tüye bulayıp sergilemek. Bütün bunlar sadece fiziksel acıyı artırmak için değil, asıl amaç o kişinin onurunu herkesin gözü önünde paramparça etmekti. Bir diğer korkunç aletse göğüs yırtıcı ya da diğer adıyla demir örümcek. Bu çok spesifik olarak kadınları hedef alıyordu. Suçları ne miydi? Zina, sapkınlık ya da kürtaj gibi o dönemin toplumsal normlarına uymayan şeyler. Yani mesele sadece o anki dayanılmaz acı değil. Asıl olay o kadının bedeninde ve ruhunda ömür boyu taşıyacağı bir damga bırakmaktı. Bu iz toplumdaki herkese kurallara uymazsan sonun bu olur demenin bir yoluydu aslında. Şimdi biraz daha farklı bir alana geçelim. İşkence sadece bedenleri değil, aynı zamanda inançları ve fikirleri de kontrol etmenin bir yoluydu. Özellikle de dini ve ahlaki görülen kurallar çiğnendiğinde. Mesela kazıkta yakma. Hepimizin filmlerden, kitaplardan bildiği bir şey değil mi? Çok ikonik bir ceza. Ama tarihi, özellikle de nerede ve nasıl uygulandığına bakınca karşımıza ilginç, hatta şaşırtıcı detaylar çıkıyor. Mesela en büyük yanılgılardan biri Salem Cadı Mahkemeleri. Hani o meşhur, tarihin en kötü şöhretli olaylarından biri. Çoğumuz oradaki kadınların yakıldığını düşünürüz. Ama hayır, Salem'de suçlanan herkes asılarak idam edildi. Yakma daha çok bir Avrupa yöntemiydi. Bu bile bize tarihin ne kadar yanlış anlaşılabileceğini gösteriyor. Ve işte bir başka alet. Demir sandalye. Adı bile ürkütücü. Kurbanı yüzlerce, hatta binlerce çivinin olduğu bu sandalyeye bağlıyorlardı. Saatlerce, bazen günlerce. Amaç neydi? Sapkınlık ya da ihanet gibi suçlamalar için itiraf almak. Tabii o acıya kim dayanıp da gerçekleri söyleyebilir ki?
Düşünün bir, 500 ila 1500 arasında çivi. Bu kadar çok çivi olmasının bir sebebi var. Acıyı tek bir noktada toplamıyor, bütün vücuda yayıyor. Böylece ölüm hemen gelmiyor. Amaç, dayanılmaz ve bitmek bilmeyen bir acıyla kurbanın sadece bedenini değil, iradesini de tamamen kırmak. Peki, ya sizi kontrol eden şey demir bir alet değil de bir fikirse, kültürel bir ideal, bir güzellik anlayışıysa, işte o zaman işler çok daha karmaşık, çok daha sinsi bir hal alıyor. Şimdi güzellik tiranlığı diyebileceğimiz bir konuya giriyoruz. Yani toplum tarafından dayatılan kültürel ideallerin nasıl birer acı verme aracına, bir işkence aletine dönüştüğüne bakacağız. Bakın, bu tablo çok çarpıcı. Bir tarafta Çin'deki ayak bağlama geleneği, diğer yanda Avrupa'daki korse. İkisi de tamamen farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde ortaya çıkmış ama amaç ne kadar benziyor, değil mi? Biri lotus ayaklar için ayak kemiklerini kırıyor, diğeri incecik bir bel için iç organlara baskı yapıyor. Sonuçta ikisi de kadın bedenini bir ideale uydurmak için büyük acılar çektiriyor. Ve en önemli ortak nokta ne biliyor musunuz? Her iki uygulamada kadının hareket etmesini neredeyse imkansız hale getiriyordu. Kırık ayaklarla yürüyemeyen, korseyle doğru dürüst nefes alamayan bir kadın, bu durum onların başkalarına bağımlılığını ve eve yani özel alana hapsolmasını garantiliyordu. Yani bu sadece bir estetik dayatma değil, aynı zamanda bir özgürlük kısıtlamasıydı. Peki, bütün bu anlattıklarımız tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı? Hiç de değil. Bu kontrol mirasının yankılarını bugün bile duyuyoruz, hem de çok farklı şekillerde. Şu evrime bir bakalım. Orta Çağ'da kuralları çiğneyenler için demir aletler, yani açık fiziksel işkence vardı. Sonra 17. ve 19. yüzyıllara geliyoruz. Bu sefer kontrol, korse ve ayak bağlama gibi toplumsal güzellik normlarıyla sağlanıyor. Ve bugün? Bugün artık demir aletler yok belki ama medya ve sosyal medyanın dayattığı güzellik standartlarının yarattığı o yaygın psikolojik baskı var. İşte bütün bu anlatının özeti bu aslında. Yöntemler, araçlar değişiyor ama kadınların bedenlerini ve davranışlarını belli bir toplumsal ideale uydurma hedefi ne yazık ki bir şekilde devam ediyor. Bu tarihi bilmek bugünü daha iyi okumamızı sağlıyor. Ve sizi tam da bu düşünceyle bırakmak istiyoruz. Modern güzellik standartları, kadın bedenini kontrol etme tarihinin bir devamı olabilir mi? Geçmişin demir sandalyesiyle günümüzün dijital filtreleri arasında nasıl bir bağ var? Bu kontrol mirası bugün hayatlarımızı nasıl şekillendiriyor? Bu konuyu bizimle birlikte düşündüğünüz için teşekkürler.